Selam. Herkese beni izleyen. Bişko. on dört yaşındaki kedi. Ne oluyor be Bişko? Çıktın içeride yerde duruyorsun bu arada. Kara çutur şey nereye geçti? Yatıyor musun be? Yatıyorsun ha? Bişko. Bişko. Bak ama çocuğum. Bişko. Dinleniyor musun? Dinleniyorum ben Bişko. Ha Bişko. Yaşlı yaşlı. Geldi. Kara Paşa. Deli Paşa işte. İçeri geldin bir kere ağzını burnunu temizleyeyim sen de. Geliyor, yemeğini yiyip çıkıyor. Gırda da yemez. Geldin ne içeride. Eskiden yaz oldu ne? Üç ay bekleme. Şimdi bari duruyor. Büyüğünden yer. Çok yer var. Bak kazayım. Kara Paşa. Pişko. Pişko. Haydi abi içeri. Haydi. Gideceğim. Pişkom. Gitmeyeceğim ha. Hay Pişkom bakayım. Hayır. Hayır yürü gidelim. Yürüsene bir çocuğum. Haydi abi içeri hadi. Haydi abi içeri. Hadi. Gel abi gel. Sen de yaşlandın. Paşam ben.
Ha gideceğim mi? Gitmeyeceğim mi? Tabiatçı benim çocuğum. Gırta duracak. O da de maymun ince. <laughs> Allah. Çok tepe gözdür. Mişko'nun kuyruğunu gözletiyor. Bak. E da pındık o. Pındık. Adı gibi pındık kaldı gitti. Pındık! Gitme oraya. Ya bayrağa gidiyor. Geçenden beri gitmezdi. Fındık fındık! Komşunu çağıram. Şiko. İçeri gideceğim. Gitmeyeceğim mi? Hayır gidelim içeri hadi. Hadi. Ne yapacaksın gezikte? Hadi. Gel buraya gel. Şiko. Şiko. Ben böyle akıllı kedi görmedim. Ne konuşuyor az çok bile ne yap diyen bazı kelimeleri insan gibi söylüyor. Şimdi bir gün keyifsiz doyurdu karnı nereye giden diye düşünüyor. Kapı pencere. Ama ne dayasan daya tuğlayı bile tuğla koyuyoruz da tuğlayı bile deviriyor çıkıyor. Şimdi ya pencerede de bir şey koymadı. O sinek yani hepsini yuttu attı. Ve ne kadar da sağlam olacak geçmiyor. Bunun bir çaresini buluyor bu. Değil mi be? Şiko. Buluyorsun değil mi? Nereye gitti bu domuz yine? Hadi bugünlük bu da olsun.